Bu dünyada emsalsiz bir yapı. Hristiyan tasavvufunun bu mistizmiyle beraber ve biraz da e, o dönem içerisindeki İslamiyet'in tasavvuf etkileriyle beraber yoğrulmuş.
dokuz yüz yıl Bizans İmparatorluğu'nda kilise, dört yüz elli yıl Osmanlı döneminde cami, Cumhuriyet tarihinde ise yetmiş beş yıl müze. Eşsiz mozaikleri ve freskleriyle Kariye Müzesi tekrar cami olmayı bekliyor.
Aslında ben de camiye dönüştürüleceği için son bir kez görmek için geldim. Bakalım, bekliyoruz. Bugün de zannediyorum ilgi var daha fazla.
Kariye Müzesi bugün resmi gazetede yayımlanan kararla beraber Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verildi. Tam yetmiş beş yıl sonra Kariye Camii tekrar ibadete açılacak.
Kariye Müzesi'nin geçmişi altıncı yüzyıla dayanıyor. Bizans İmparatorluğu döneminde beş yüz otuz dört yılında kilise olarak inşa edildi. İstanbul'un fethinden elli sekiz yıl sonra da camiye dönüştürüldü ve bin dokuz yüz kırk beş yılında da müze olmasına karar verildi. Dış cephesine baktığımızda müzenin son derece sade. Şu anda restorasyon çalışmaları yapılıyor ancak içeriye girdiğinizde süslü bir yapıyla karşılaşıyorsunuz.
İstanbul'un fethinden sonra da e, Müslüman Türk askerlerin ilk karşılaştığı, Sur içinde ilk karşılaştığı yapı da burası. Ve bu yüzden de ikinci Beyazıt'a kadar bu kilise korunuyor. Ve ikinci Beyazıt döneminde camiye çevrilerek dört yüz elli yıl boyunca da burası ibadethane mekanı olarak devam ediyor.
İçeriye girdiğinizde Doğu Roma resim sanatının en güzel örneklerini görebilirsiniz. Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in hayatını anlatan mozaikler ve freskler duvarlarda, kubbelerde yer alıyor ve son derece ihtişamlı, gösterişli gözüküyor. Çünkü yaklaşık bin beş yüz yıldır günümüze kadar gelmiş durumdalar.
Hazreti İsa'ya ithaf ediliyor burası. Bütün e, freskoları ve mozaikleri görebiliyoruz. Ve bunlar yapıldığı tarihten beri aynen devam ediyor. Herhangi bir tahribata uğramamış şekilde. Şimdi dört yüz elli yıl boyunca burası cami iken dört yüz elli yıl boyunca da korunduğunun güzel bir örneği.
Peki bu freskler ve mozaikler ibadete açıldığında ne olacak? Tıpkı Ayasofya'da yapıldığı gibi perdeyle kapatılacak mı?
İmkansız bir şey kapatılması, e, zaten o zaman hiçbir hükmü kalmaz. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın içerisinde artık müze cami e, mantığında bir birimin oluşması gerekiyor.